Evrimi savunan bazı Müslümanların ifadelerinden onların da aynı Darwinistler gibi sebeplere değer verdikleri anlaşılmaktadır. Oysa bu çok büyük bir yanılgıdır. Daha önce de vurguladığımız gibi Allah tüm sebeplerden münezzehtir. Bir şey yaratmak için sadece ol demesi yeterlidir.
Örneğin Allah, cennet ve cehennemi de sebeplerden bağımsız olarak yaratmıştır. Kainatın, dünyamızın ve dünya hayatındaki canlılığın oluşumunu evrimsel süreçle açıklamaya çalışanların cevaplaması gereken sorulardan biri de cennet ve cehennemin nasıl yaratıldığıdır. Allah cennetteki tüm detayları, yüksek köşkleri, güzel konakları, yüksek kurulmuş tahtları, yiyecekleri, meyveleri, sebzeleri ve sonsuz nimetleri herhangi bir evrim süreci olmadan bir anda yoktan yaratmıştır.
Rabbimiz cennette insanın dışında birçok varlığın bulunacağını ayetlerde bildirmiştir. Örneğin Rabbimiz, Rad suresi yirmi üçüncü ayetinde bildirilen ve müminleri cennette karşılayacak olan melekleri de bir anda yaratmıştır. Vakıa suresi yirmi ikinci ve yirmi üçüncü ayetlerde bildirilen cennet hurileri de, İnsan suresi on dokuzuncu ayette bildirilmiş olan ebedi kılınmış civanlar da Allah'ın ol emriyle cennette hiçbir evrim süreci olmadan yaratılmışlardır. Cennet hurilerinin ve civanların nasıl yaratıldıkları da evrimi savunan Müslümanların cevaplamaları gereken bir diğer sorudur. Rabbimiz cehennemi de içindeki her detayla birlikte yoktan var etmiştir. Zümer suresi yetmiş birinci ayette bildirildiği üzere ölümlerinin ardından dirilecek insanlar cehennem kapısına geldiklerinde bekçilerle karşılaşacaklardır.
Bu bekçiler de hiçbir evrim geçirmeden Allah'ın dilemesiyle özel bir yaratılışla bir anda var edilmişlerdir. Ne cehennem bekçileri ne de cehennem hayatı için bir evrim söz konusu değildir. İşte insanın yaratılışı da böyledir. Hazreti Adem de balçıktan bir anda yaratılmıştır. İnsanın yaratılışında hiçbir evrim süreci yaşanmamış, insan doğal seleksiyona ya da mutasyona uğramamıştır. Hicr suresi on beşinci ayette bildirilen çamur ifadesi de insanların bu yaratılış mucizesini daha kolay anlamaları için var edilmiştir. Çünkü Allah'ın yaratmak için çamura ya da başka bir maddeye ihtiyacı yoktur. Cennetteki hurileri, civanları, cehennemdeki bekçileri sebepsiz olarak var eden Rabbimiz, insanı da sonsuz kudretiyle yoktan var etmiştir.
Rabbimiz yaratmak için hiçbir sebebe ihtiyaç duymayandır. Rabbimizin kuşu çamurdan yaparken çamura ihtiyacı yoktur. Ancak bu sadece bir vesile olsun diye bu şekildedir. Hazreti Musa'nın asasından yılan oluştururken de Rabbimizin bir asaya ihtiyacı yoktur. Eğer asa olmasaydı yılan da olmazdı şeklinde düşünmek çok büyük bir aldanış olur. Bunlar sadece birer sebeptir. İnsanların daha kolay anlamalarını, bir mantık kurabilmelerini sağlamak için bildirilen birer sebeptir. Allah melekleri, cinleri ve şeytanı yoktan var ettiği gibi ilk insan olan Hazreti Adem'i de ol demesiyle bir anda yoktan var etmiştir. Hicr suresinde şöyle bildirilir. Hani Rabbin meleklere demişti, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan bir beşer yaratacağım. Ona bir biçim verdiğimde ve ona ruhumdan üfürdüğümde hemen ona secde ederek yere kapanın. Ancak film boyunca da çeşitli örneklerle açıkladığımız gibi Allah dilediğini dilediği şekilde yoktan var edendir. Kimi Müslümanların da bu gerçeklere gözlerini kapatmamaları gerekmektedir. Allah, Kur'an'da insanı yoktan var ettiğini bildirmiştir, herhangi bir evrim sürecinden bahsetmemiştir. Allah'ın insanı yaratmak için herhangi bir sürece, evrimsel mekanizmaya ihtiyacı yoktur. Allah tüm bu eksikliklerden uzaktır. Filmimizin birinci bölümünde Kur'an'da evrim gibi bir kavrama kesinlikle yer olmadığını ayetlerdeki delilleriyle izledik. Tesadüf ve rastlantıları ilah edinen evrim teorisinin Allah'tan başka ilah olmadığı ve Allah'ın yegane yaratıcı olduğu gerçeğini bildiren İslam diniyle hiçbir şekilde bağdaşmadığını gördük. Filmimizin bundan sonraki ikinci bölümünde ise evrimci Müslümanları yanılgıya düşüren nedenleri, Kur'an ayetlerinden evrime delil getirmeye çalışanların yanılgılarını ve Darwinizmi tehlike olarak görmemenin doğuracağı tehlikeli sonuçları inceleyeceğiz.
Kimi Müslümanlar bugüne kadar evrim teorisini doğru kabul etmiş, hatta savunmuş olabilir. Bilimsel gelişmeleri takip etmeyen, evrim teorisinin geçersizliğini anlatan yayınları okumayan bir insanın, evrimci propagandaların etkisinde kalarak bu teoriyi bilimsel bir gerçek zannetmesi doğaldır. Ancak İslam ahlakının gerektirdiği, insanın hatasını fark ettiği anda hemen doğru yola yönelmesidir. Ayetlerde şöyle buyurulmaktadır.
Ve çirkin bir hayasızlık işledikleri ya da nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayıp hemen günahlarından dolayı bağışlanma isteyenlerdir. Allah'tan başka günahları bağışlayan kimdir? Bir de onlar yaptıkları kötü şeylerde bile bile ısrar etmeyenlerdir. Ancak kim işlediği zulümden sonra tevbe eder ve düzeltirse, şüphesiz Allah onun tevbesini kabul eder. Muhakkak Allah bağışlayandır, esirgiyendir.